Şimdi bekleyin. Size içini göstereceğim bunu. Hemen geliyor. Şimdi açıyorum. Ah, açtım. Şimdi yağı dökeceğim. Bekleyin. Bunun içinde birlikte dökeceğiz.
350 TL'lik zeytinyağının içinden bakın ne çıktı. Bir sosyal medya kullanıcısının satın aldığı zeytinyağının kalitesi şaşkınlık yarattı. Ülkede yağ bir numaralı konu. Bir sosyal medya kullanıcısının paylaşımında aldığı yağın rengi akıllarda soru işareti oluşturdu. Kullanıcının satın almış olduğu yağın sarı renk olması gerekirken tenekeden ne olduğu belli olmayan yeşil renkte bir sıvı aktı.
Ya. Ya millet para veriyor. Allah sizi tövbe yarabbim ya. Bu ne ya? Bu zeytinyağı mı arkadaşlar? Ya bu zeytinyağı mı? Biri bana cevap versin ya. Ne çıkıyor? Bu insanlara ne yiyip ne yedirip ne içiriyorsunuz siz ya? Ha, millet para veriyor bunlara. Para para. Bakar mısınız? Bu zeytinyağı mı? Bildiğin yeşil su akıyor. Bu kimdir ya? Taş baskı. Bildiğin altındaki bak al al durdu durdu ne oldu bak bak. Bu ne, bu altındaki ne, bu üstündeki yağ üste çıktı, bu altındaki ne? Leş gibi kokuyor. Bu insanlar bunu yiyor. Çoluk çocuğumuz bunu yiyor. Ya siz nasıl bir insan oldunuz ya, para için yapmadığınız kalmadı. Leş gibi. Yemin ediyorum leş gibi kokuyor. Yağ kokmuyor yani. Bu nedir ya? Ya şoktayım ya. İçinden çıkana şoktayım. Nasıl fark ettim? Bunu niye çektiğimi de söyleyeyim mi? Aynısını kız kardeşimde de var. Annemde de var. Bakar mısın? Şişeye yağ döküp kullanacaklardı. Öyle fark etti. Dedim ki ben de yapayım. Açayım bakayım dedim ne alemde. Gerçekten doğru.
İçinden yeşil renkte ne olduğu belli olmayan sıvının çıktığı yağın markasının web sitesine girildiğinde ise bahsi geçen yağın 350 TL'ye satıldığı görülüyor.